Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Meksika fasulyesi salatası yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. 2 konserve kutusu Meksika fasulyesi, bir tanesi 400 gramdı. Toplam 800 gram yıkanmış, temizlenmiş Meksika fasulyesi. Burada da 3 tane kapya biber ve 3 tane de yeşil biber ince doğranmış. Doğranmış yarım demet maydanoz, doğranmış yarım demet dereotu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 limon suyu, yarım çay bardağı zeytinyağı, 3 tane salatalık turşusu ince doğranmış, 4 yemek kaşığı nar ekşisi ve 10 dal ince doğranmış taze soğan. Meksika fasulyesinin salatasının yapımına geçelim. Bu verdiğim ölçüler 6 kişilik bir ölçü. Önce derin bir kasemize Meksika fasulyemizi koyuyoruz. Arkasından doğranmış salatalık turşumuzu koyuyoruz. Bunları biraz karıştıralım. Sonra kapya biber ve yeşil biberleri koyuyoruz. Şimdi yeşilliklerini koyacağım. Salatamızı iyice karıştırdıktan sonra şimdi soslarını koyuyoruz. Limonumuzu dökelim. Zeytinyağını dökelim. Nar ekşimizi dökelim. Ve tuzumuzu dökelim. Sonra iyice karıştıracağız. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.